Evet arkadaşlar, Stage dört Buy Now, yüz yirmi beş milyon dolara aldım. Aa, kaç ya. Çok güçlendim ya. Evet, speedimizi hemen yüze alıyoruz. Aldık ve kaldıralım. Oha! yüz doksan sekiz geldi. Yuh. Ne geldi be? Arkadaşlar hemen şöyle. Hani şöyle. Hemen yine bir tane alalım. Şöyle yapalım hemen. Hemen bir tane ne alıyoruz? Genetik alıyoruz, evet. Şu an oha. Tamam, şimdi aldım. Arkadaşlar iyi iki K'lık bir genetiğe sahibiz. Güzel, stage dört. Bir de elimde kalem var oğlum ya. Oyuna ilk başladığım zamanı hatırlıyorum. Vallahi hatırlıyorum şu anda. Ve iki K doldu hemen. Gidip iki K'lık bir...
Gel yanıma gel.
Arkadaşlar kardeşim azıcık bağırıyor.
Gel otur.
bir K'm kaldı. bir K iki yüz hemen bunu alıyor. Zaten on K'yı doldurur da. Dolduracak, göreceksiniz inşallah. Doldurmadı. Hayal kırıklığına uğradım. dört K verdi. dört K, dört K kasarım zaten oğlum ben. Yaramadı. Ay. Hakikaten. Arkadaşlar mükemmel bir şey. Evet, buy now. Body after bed. Direkt arkadaşlar dolduracak. Oo. Arkadaşlar hemen ben şöyle bir on üç K'm var. on üç K'ya ne alırım? otuz iki K yapayım. Arkadaşlar otuz iki K zaten yaptım. Yani otuz iki K yaptım dostlar. Göreceksiniz. otuz üç K oldu ama. otuz iki K dört yüz K'lık bir genetik aldım. Mükemmel. Mük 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 mük. Okey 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 okey. <laughs> Necat'a bakın. Bari evet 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 hadi. İyi misin Necat? Bak. Evet arkadaşlar dört yüz K doldu sat. Kırıldı mı? Ne kırıldı? Bak çiziyor. Bak çiz bakalım. Arkadaşlar arada sırada bir kardeşime de bakacağım. Yani o anlamda. dört yüz K'yı dolduracak bir şey alalım.
Ben bayağı açmıştım zaten. R X'ler bilmem neler bayağı. üç yüz elli beş K'ya ne alabiliyoruz? Tabii ki de işte bunu, yani buzdolabını alabiliyorum.
Kopa, kopa,
Bu zaten dolduracak tekte de dört yüz K. Aa, doldurmadı. yüz doksan dokuz K. Abi böyle bir lag olur mu? yüz doksan dokuz K dokuz yüz doksan dokuz veriyor elimdeki şey. Aga ben bayağı para kasıyorum ben he, böyle. Arkadaşlar azıcık kasıyoruz. Ee, ben böyle kasarım. Arkadaşlar ben böyle sabaha kadar kas, kas yapıştır. Şuna bak. Şimdi gidip de bir milyonluk bir genetik alacağım. Aslında istiyorum. üç yüz elli K'lık aldım. Elimde de bir milyon yetmiş beşim kaldı. Tabi bunu doldurmak istemiyorum. Evet. Bynow'dan elime de hemen durum alıyorum.
kuba, kuba.
Ne c c c c i abi.
Abi.
Arkadaşlar Necat.
La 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 la.
Şimdi Necat'larda kalıyorduk ve bayağı şu an bu bir dövme.
Buba, buba, buba.
Biliyorum. İlk tarihimiz. İlk tarihimiz. İlk tarihi insanımız Adem oldu dostlar. Aga benim şu anki boyum zaten bu. Zaten arkadaşlar ikinci tarihimiz. Kaç vuruyorum? İkinci tarihimiz delik deşik. Delik deşik işte bu. Aga adam delik deşik ettim adamı. Hücrelerini ayırdım. Hücre, hücrelerini gördüm onun hücrelerini. Hücrelerini gördüm.
Abi.
Efendim. Vıyı vıyı vıyı. Arkadaşlar. Görüyoruz. Oha sekiz yüz K veriyor. Arkadaşlar Necat'a iki dakika basayım. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bayağı kasıyorum. Heh. Arkadaşlar kastımı kasıyorum ya ben yani.
Nani, nani, nani.
Ben böyle bir on sekiz milyon kasalım. Kasalım sizlerle. Zaten on sekiz milyon para çok çabuk birikiyor.
Popa.
<laughs> Arkadaşlar Necat'a bakın. Duyuyorsunuz mu Necat'ı? Ve on sekiz milyon, hadi bakalım. Ne alabiliyoruz tabii ki save. Save alamıyoruz. Evet alamıyoruz. Bir tane kaldırıp şimdi alabiliyoruz. Yani bu kadar. Bakalım ne kadar verecek? bir milyon. Oo, bayağı iyi. Save falan. Hani gidip genetik bir alalım sağlam. altmış milyonluk bir genetik mükemmel mükemmel olacaktır.
Kopa, kopa.
Hop üçüncü tarihimiz. Arkadaşlar tarihimiz bir tane bacon. İlk tarihimiz. Zaten ben de şöyle kendim bir göstereceğimin.
Nene, nene, mama.
Kardeşim merhaba. İyi misin? Alev adam bak. dört milyon canı. Ver Nejat. Arkadaşlar Nejat'la da oynamam gerekiyor. O yüzden Nejat'la da oynuyorum. Al bakalım. Sen onları say abi, abicim. Arkadaşlar Nejat onları say sayıyor. Arkadaşlar bu arada yüzde evet. Yüzde arkadaşlar yirmi beş tipiniz yirmi beş yirmi beş artıyor dostlar. Saatlere çalışıyor şu anda, o yüzden biraz sesi fazla gelebilir. Ve tarihimizin kardeşim. Burada adam dövmek kötü bir şey dedim ben sana. Aslında demedim ama bir parayı satalım. kırk milyon paramız oldu evet. Ne yapıyoruz? Gidip bunu alıyoruz. Arkadaşlar iki dakika şu çarpım tablomu almam gerekiyor, yoksa kapıya yer yemin ediyorum bunu. Arkadaşlar Nejat atma. O seni ilgilendirmez. Arkadaşlar bir milyon bir milyon dokuz yüz geliyor. Baya baya iyi. Abi ne gelişiyorsun? Babam. Baya iyi gelişiyor. dört milyon vuruyorsa bunun canı baya fazladır. Aga şeytan olabiliyor. Aga. Rank atlamışsın demek bu sayede. Yemin ediyorum al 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 al. Aga dövmek istiyorum. Bam. Gittik. Arkadaşlar canı çok az kalmıştı. Yemin ediyorum kafaya kutumu indireceğim. Görecek o. Elimdekini bilmiyor. Bunlar. Gel bakayım. Al al ne oldu lan? Sen de birinci saniyemizdin Bacon. Birinci saniyemiz bu Bacon'dı. Ölür. Çocuğun bacağı koptu lan. Arkadaşlar döve döve stage dört. Arkadaşlar dört milyon üç yüz nasıl toplayacağım? Ben yine toplarım ama günlerce kasmam gerekir. Arkadaşlar günlerce kasarım. Arkadaşlar yine günlerce kasarım. dört trilyon gücüne falan gelirim. Yani sıkıntı olmaz. Sizin için getiririz. Ve elim ya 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 bu ya bu ya. Dey dey dey. Bak Nejat öyle çizmez. Takip. Şöyle çizeceksin. Benim arkadaşlar bayağı para kasıyor şu anda gördüğünüz gibi. Baya baya. Ha, böyle çiziyor. Arkadaşlar baya para kasıyoruz yani parayı yağdırıyoruz. Arkadaşlar bayağı para yağdırıyor. Hemen şöyle kasalım. Bayağı bir kasıyorum zaten. yüz milyon A T V acaba ne kadar verecek?
Arkadaşlar yine saatlerce bıraktım. Akşamdan sabaha kadar A F K falan bırakıyorum.
Dada.
Yani stage dört, stage üç için.
Babi, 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 babi.
Stage üç için de bırakmışım. bir milyonluk bir çanta. Sabahta dört milyon kasıp aga yaptım.
Babi, babi, babi.
Bana karakterimi değiştirdim yine. Oyun sapı. Oyun sapı yaptım arkadaşlar karakterimi. Gördüğünüz gibi oyun sapı karakteri var. Oyun sapı karakteri dostlar. Yaptım karakterimi. Wake A T M yüz beş milyon on altı K Vision baya of o abi Aa baba he hücrelerinizi ayıracağım sizi, ayıracağım ayıracağım bak gördün mü? Ayırdım ayırdım işte. Arkadaşlar tek bir tane şeyim var, o da conceal. Oğlum gördüğünüz gibi diyor. Oğlum göstereceğim sizi ben. doksan üç milyon nasıl katacağız? üç yüz milyonluk bir çantayla. Evet arkadaşlar çok zor değil bu. Genetiko yirmi beş milyona bunu alacağız. Ay, elimizde kırk üç milyonumuz kalacak. Zaten ne yapacağım? Sabaha kadar ben böyle arkadaşlar sabaha kadar değil üç milyon kasa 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 arkadaşlar bayağı yapıyorum. Zaten elimdeki kaç veriyor görüyorsunuz. yüz altmış milyon toplamam gerekiyor. Arkadaşlar yüz elli milyon. Gördüğünüz gibi orada bir kabadayı var. Ben ona sordum. Ama bak insanlara kabadayılık yapmak kötü bir şey kardeşim. Kötü bir şey. altı milyon vurdu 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 beni öldürdü. Ben ona ne yaparım sorarım. Evet, soruyor. O küçülüp büyüyemiyor zaten. Nerede o? Nerede lan o? Bana onu gösterin. Nerede o lan? Nerede lan o? Nerede? Dövmüştü beni o. Kaç canım var? sekiz milyon vuruyorum. kırk dört milyon canım var. Nerede lan o? Kafaya kodum indireceğim onun. Nerede o? Nerede lan, orada mı? Aha orada. Ulan stage ikisin lan. Stage üç olamamışsın. Artistleniyor musun? He he söyle bakayım. Artistleniyor musun? Oğlum lan stage üç olamamışsın. Stage dört olamamışsın. Dalıyorsun yemin ediyorum. Arkadaşlar azıcık sinirlenebildim. Çünkü adam beni... Bak yine geldi. Oğlum stage ha, stage üç olamam. Arkadaşlar benim bununla bugün işimiz olacak. Aa, bunu sabaha kadar döveceğim ben bunu. Sabaha kadar. Vallahi de döveceğim sabaha kadar. Arkadaşlar kastım bu arada. Ne alınıyor? R X.
R X yedi alınıyor arkadaşlar. dört milyon sekiz yüz. Arkadaşlar bu arada Stage dördün gücünü söylemedim size. Çarpı doksan dokuz H P X yedi speed. Evet. Stage dördün gücü. Çarpı doksan dokuz H P X yedi speed. Arkadaşlar o çocuğu ben bulacağım çünkü insanlar kabadayılık yapıyor. Arkadaşlar. Bayağı kendisini döveceğim. Yani çünkü insanlara kötü bir lük yapmak kötü bir şey. Yani bunu sana teker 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 döve döve öğreteceğim. Yani ister iste ister isteme öğreteceğim sana. Adam oyundan mı çıktı? Ha, adam oyundan adam oyuna çıktırdım lan valla herhalde. Çıktı mı? Adına bakayım, çıktı mı? Şurada mı? Aga burada mı? Yok. Yok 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 yok. Ben ama şuna da vurmak istiyorum. Arkadaşlar Stage dördü çok güzel. Reis. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Çok güzel. Baya baya güzel. Zaten bunu da dövebiliyorum istediğimiz gibi. Böyle kodumu. Burada kasacağım ben. Arkadaşlar şöyle şuraya giriyorum. Hayır, size bir şey göstereceğim. Kasma hilesi. Tabi büyürsünüz de siz. Eğer Revel'ınızın varsa bu çok işinize yarar yani. Sizi hiç kimse öldüremez. Revel'ınız varsa. Raven. Arkadaşlar şey o. Ne diye göstereceğim şimdi, bekleyin. Arkadaşlar bir saniye he. Hop. Hop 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 hop. Çıkamadım arkadaşlar. İşte buraya çıkıyorsunuz. Şuraya giriyorsunuz. Siz kaldırıyorsunuz. Böyle büyümediğiniz için de R X olup. Böyle şey aldığınızda hani büyümüyorsunuz ya. Bu Robux'la işte arkadaşlar. Onu alıp orada kasabilirsiniz yani. A F K bırakın Infinity çantanızda varsa. Bakın arkadaşlar şöyle iyice bir göstereyim size Stage dördün ölüm şeyini. Zaten gösterdim ama birkaç kere. Evet, gördüğünüz gibi güzel bence ya. Böyle her yer deliniyor. Güzel bence. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben elimde arabalar varken, tırlar yokken şuraya giriyordum, yaslanıyordum, A F K bırakıyordum. Öyle yaptım arkadaşlar Stage üçü falan da. Öyle kastım. Bu arada arkadaşlar ben yeni eşya alabiliyorum. Aslında beş yüz yetmiş milyon G-Class biriktireyim değil mi? Aynen aynen. Arkadaşlar G-Class alalım, G-Class. Veya G-Class değil, direkt SWAT arabası alayım. Sonra ağaç alırız. Evet evet. Biz gezinelim o kadar. Arkadaşlar zaten bende ilk boss'un şeyi var da. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim mi? Evet, gördüğünüz gibi ilk boss'un şeyi var bende.
Yani bende ilk boss'un şeyi var. Öyle. O yüzden ilk boss'u öldürmüyorum. Ve diğer boss trilyonlar vuruyor yani. Kendisi değil ha. Şu küçük yanındaki melekler falan var ya. Rank atlayayım diyorum, atlayamıyorum valla. Ya. Arkadaşlar çok güzel. Herkes öldürmek istiyorum ama benden çok güçlü. Stage on sekiz mi ne vardı? Arkadaşlar Bully falan gösteriyor. O Bully ne ki? Bully'leri ben bitirdim. Arkadaşlar gelin bakalım şöyle azıcık daha gezinelim. Stage dört olduğumuzda göstermek anlamında. Adamın bir şeylerini bozalım. Şurada gelen adamlıkları da bozalım. Demek bu adam artistlik mi yapıyor birileri? Kardeşim artist Artisko Artisko lan Artisko Artisko yasak burası. <laughs> Artisko arkadaşlar <laughs> adam gitti. Gönderdim adamı memleketine. Gönderdiğim adamı memleketine. Gönderdim adamı. Kardeşim az önce seni birinden kurtardım da o kime? Yani az önce seni birinden kurtardım. O el kime? Az önce birinden kurtardım seni. O el kime peki? Amanımı yatmaya gelmez amanımı. Aga ben burada yarım saat boyunca kasarım. Zaten burada da beni öldüremez. Aga bu beni öldüremiyor bakın. Bakın şu beni aa, beş milyon vuruyor. En başta beş milyon beş yüz milyon falan fazlaydı. Şu an hiçbir şey değil. üç yüz milyon doldu hemen. Satalım ne kadar oldu? yedi yüz yirmi sekiz milyon. Arkadaşlar hemen. Abi şu adamı bir geçin ya. Şu Under'ı geçin ya abi. Adam YouTuber herhalde, üstünde adı yazıyor. Erik Dalı. Ay otuz dokuz milyon gücünde bakalım yürümekte zorlanacak mıyım? Merak ettim. Zorlanacak mı? Bakayım bir. Hayır. He bakayım zorlanacak mı? Ya yeah, arkadaşlar elli dört milyon gücünde aha. Arkadaşlar bebe. Bebe çıkmamış. Oğlum seni hayatından soğutacağım lan. Soğutacağım hayatından soğutacağım seni hayatından. Seni hayatından soğutacağım kardeşim. Oğlum adam yürümüyor ya. Yürüyemiyor. Oh.
Oğlum zaten seni ben hayatımdan soğuturum. Yemin ediyorum soğuturum. Vallahi soğuturum lan. Hayatımdan soğuturum seni. Arkadaşlar hemen altmış milyon asalım. Ay, altmış milyon niye kaçıyor? Şu an SWAT arabasına kaçıyoruz ya arkadaşlar. O yüzden altmış milyon kaçıyorum. Neco geldi. Lan ne yapıyorsun Neco? Arkadaşlar Neco gidiyor katyadan biraz korkuyor. Gel abi balı gel. O tabi balı. Arkadaşlar hemen kastım göreceksiniz. altmış milyon değil altmış milyon evet. Milyonlara birazdan geç. Şimdi geçeceğiz zaten milyonlara. Milyon paralarına, milyon güçlerine geçmek üzereyiz. Arkadaşlar düşünsenize yanlışlıkla Evo alıyormuşum. Para gidiyormuş, yemin ediyorum kendime burada kafayı koy koyarım ha. SWAT arabası dostlar. SWAT arabası Van yani. Yani Van arkadaş. Kardeşlerim şimdi alabiliyor muyuz? Arkadaşlar şimdi Van'ı alabiliyor muyum? Hayır. Arkadaşlar bir beş yüz milyon. beş yüz bin. Evet şimdi alabiliyorum. Aldık Van'ı. Van şu an elimizde kaç veriyor? Arkadaşlar az önce bir önceki stage'de bak. Stage üçte arkadaşlar tır on üç milyon veriyordu. Şu anda on üç milyonu SWAT arabası veriyor. on iki milyon tır veriyordu abi. on üç milyon şu an SWAT arabası veriyor. Sağlam bir genetik alırız. Bir milyon kadar. Arkadaşlar bir milyon kadar bir genetik alırım. Onu da fulllerim hemen. Hatta fulllemek kolay. Zor değil. Arkadaşlar abi on üç milyon veriyor SWAT arabası. dört nokta üç. Ben şu an arkadaşlar bunu öldürür müyüm? Evet. Gördüğünüz gibi hücrelerini görüyorum. Oha bir tane ama Q A'lı öldüremem. Stage beş zaten adam. Ben stage dördüm. Adam Q A vuruyor. Arkadaşlar şarjdan çıkmış. Ne yapıyorsunuz? Abi şarjdan çıkmış. Ben yine akşamdan sabaha kadar A F K bırakırım dostlar da. Zorlar, o da zorlar yani mesela. Şimdi o da zor. Bayağı kastırtıyor bu arada. on üç milyon. Kasmanız gerekiyor yani. Arkadaşlar şey gerekiyor yani. Stage dörde kasmanız bayağı gerekir. A F K falan bırakmanız gerekir. Hakkınızla kasıyorsunuz. Mesela ben hakkımla kastım arkadaşlar. Hakkımla mesela arkadaşlar şimdi hakkınızla stage dörde gelip kocaman olup adamları dövebiliyorsunuz. Mesela hakkınızla Hakkınızı vererek hakkınızla stage dörde gelip kocaman oluyorsunuz ve adamları dövebilirsiniz mesela. Ben stage dörtteyim şu an, gördüğünüz gibi kocaman oldum. Hakkımla stage dörde geldim. Hakkınızla ka- kasarak, hakkınızı vererek stage dörde gelip zaten kocaman olabiliyorsunuz. Ha, yani böyle bir şey var. Kocaman olabilirsiniz. Yani stage dörde gelip stage dört olmayan çok kişi var serverlarda. Oyuna yeni başlamış çok kişiler var mesela. Yani Ay bu arada bundan T B'den sonra King Kong var. Fark ettiniz mi? King Kong'la alakaysa. Arkadaşlar bir milyonluk bir çantaya geçiyorum şu anda. Evet, benim Megadolon. Oo, dört yüz milyon. Buy now diyorum, buy now diyorum, almıyor ama. Ha, aldı gördüğünüz gibi bir milyonluk çanta. Şu anda elimizde. Ay hemen bu bir milyon yapalım. Kocaman olup adamları dövelim azıcık. Çünkü dövmek istiyorum da. <laughs> Azıcık adam dövmek isteyeceğim. E, iyi. Behir, azıcık adam dövmek isteyeceğim. Biliyorsunuz ben büyükken yakalayın beni zaten. Büyükken yakalayamayacaksınız. Biliyorsunuz değil mi? Biliyorsunuz değil mi? Evet. Biliyorsunuz değil mi? He? Türk bayrağı ne ki oğlum? Stage üç müsün sen? He? Stage dörde kafa mısın? Çocuğun canı gitmiyor. Ben Hulk muyum bakayım? Ben de Hulk yazıyor mu? Arkadaşlar ben niye büyümedim ya? Aa öldü he şükür. Şu an kolsuz normal bu. Boyu. Arkadaşlar öldüm. Ne oldu? Ne next time diyor. Adam sanki bana büyü de öyle geldi. Sanki the waste my slow next time. Bayağı bir kasalım. Evet arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum oyunu. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Like'ları yapıştırın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar size önemli bir duyurum olacak. Gerçekten çok emek veriyorum videolara ve çok saatlerimi harcadım. Stage dört için saatlerimi verdim arkadaşlar. Saatlerimi verdim Stage dört için ve hepinizi seviyorum. Muhteşem rüzgardan iyilik, sağlık kalın ve bay bay.